biliyorduk zaten. Biz prov yapıyoruz. Sizin ne bok olduğunu ben biliyorum zaten de. Hani moralizi olmayanı falan diyoruz. Şerefsiz sen. Niye bozmuyorsun moralini ya? Takın. Niye bozmuyorsun boz moralini? sokayım böyle takıma <laughs> ya. Vallahi sokuyun böyle takıma. İstifa lan. Sahte gel kaçamayınlar. Yavrum. Çıkın derden dağılıyoruz. Jorge Jesus. Zam vur mudur, zum mudur? Türkiye Ligi'nde oynasa küme düşeceği ilk yarıda belli olacak bir takımı 5-0 yenmişin Yok takım şöyle, yok bu takım işte bilmem ne. Oğlum biz bu filmi geçen sene gördük. Geçen sene daha beter konuşuyorduk. işte. tamam ilk yarı ligi bitiririz falan filan. Ne oldu? Ne oldu? Şu anda Galatasaray'ın ilk 11'ine değil, ilk 22'sine girmeyecek o Galatasaray'ın Santravor'un genç çocuğun adı neydi? Ee, Al, Barış Alper. Ee, Barış Alper. Onunla geldiler adamlar, içeride dışarıda bize üçer tane koydular. Heh. Oğlum kendinize gelin, kafasında bir tane siyah saç kalmamış bir Zeko'yla biz bu işi çözer miyiz zannediyorsunuz Tadiç? Zeko değil, Ceko. Erne boksa. Onunla mı çözeceğiz biz bu iş? Evet. Tadiç! Ulan oğlum, Orlando ligi zayıf, yumuşaklık. Türkiye gibi sertlikte bu adam oynayamaz. Gerisi zaten aynı. Sağ tarafta bir sayı var adam adam ver bir tane mızrak aslan kovalas. Teknik sıfır. Gel, kim var başka? Hepsi aynı bokun mavileri. Bizden bir bok olmaz bu Galatasaray bize her türlü dedikler. Ba Antalya maçını seyrettin ne düşünüyorsun? Valla Allah korudu oğlum. Allah korudu bu ne bir ne rezalet futbol nasıl bir futbolcu topluluğu lan bu. Yemin ediyorum yani bir takım kursam, şunların birini alırsam şerefsiz evladım. Bu nasıl bir rezalettir oğlum ya? Yani bunlar gitse vallahi artık bu sene gitseler Kabe dokuz sefer tava etseler bu şampiyon olamaz. Gene olamayız. Gene olamayız. Bittik. Şimdiden söyleyeyim yani gene boşuna tribüne bile gitmesinler. Ulan Galatasaray'ı bir tane taraftara sor. Vallahi diyorum yani şu takımdan kimi Galatasaray'ı almak istersin diye. Eğer bir tanesini kulüpten içeri sokarlarsa kerefsizim ya. Böyle bir lanet bir takım olur mu oğlum? Kaleci almışlar evlere kendik. Kalede kaleci yok gibi gözüküyor ya. Bu ufak nedir? Yani kaleyi kaplamıyor oğlum bu Altay. Manchester alıyor Altay'ı. Biz gidiyoruz. Avrupa'da hiç oynamamış bir kaleci alıyoruz yani. 10 milyon para veriyoruz biz soytarıya ya. Sağ beklesen o sahi, tamam. Ya beş para etmez de şu çöplerin arasında gene bu olsaydı şükredelim ya. Aslında şuradan şuraya top atamaz adam. Sol taraf verdi bugün sarhoş mu çıktın oğlum sahaya? Sarhoş mu çıktın? Sakatlıktan mı çıktın? Beyin mi sakat? Ne? Bir tane top olumlu kullanılmaz mı ya? Zaten o defansdaki bakan mıdır nedir? Ulan futbolcu değilsin oğlum sen. Sen nasıl bir savunma oyuncusun ki? Bir... İnsan biraz şey olur be. Rakibi korkutur. Geri geri kaçıyorsun adam Top alınca geri geri. Öyle ağırsın. Şuradan bir topla bir hareketlen bir 5 metre bir ön tarafa git de millet bir pozisyon alsın. Geliyorsun yan pas, yan pas oğlum ben yaparım lan bu 50 yaşının halimle ya. Serdar bildiğimiz Serdar zaten. Orta saha Zays. Oğlum sana nasıl bir sözleşme imzaladılar ya. Ulan iki senedir defol gitmen için yalvarıyoruz. Bir de kalkıp seninle sözleşme imzaladılar. Ulan yönetim neyse ağzımı bozmuyorum. Fret, fret Çakmak Taş mısın? Barney Mollos taş mısın oğlum? Nasıl bir adamsın lan sen? Manchester'da nasıl top oynadın sen lan? Bravo. Manchester'ın bu kötülüğü demek ki sen ve senin gibi 3-5 soytarıdan ibaret. Kim var ileride Zeko? Yine iyi iyi diyelim de ulan oğlum Icardi'nin tırnağının ucu olursan şerefsizsin. Tövbe Rabb'i ya. Ulan o Süleyman'ski ulan Sülümanski ne orta sahadaki soytarın ismi? Oğlum 10 milyon euro lan 10 milyon euro şu adama adam lan. Yazık değil mi oğlum 10 milyon euro ya? Gol attı kahraman oldu. Hepsini sen elçiler at Dön götünü. Ulan biraz bir iki defa atsa zaten sağda göremeyeceksin belli. Belli onun için saklanarak top oynuyor işte dönüyor götünü bilmem ne yapıyor. Anladın mı? Pas veriyor falan filan. Oğlum sizi Araplar bile almamış. o. Tadik. Araplar bile almamış yani. Arap bile kazıklanmamış işte. Biz ya. Yani. İrfan oğlum. Beş senedir lanet ediyoruz sana ama gene bunların içinde en iyi sensin valla. Vallahi diyorum en iyi Sen de beş para etmezsin ama. Karakterin de dahil. Ama bunların içinde gene çiçeksin sen ya. Galatasaray diyor oğlum güle oynaya. Bize on puan avans verir. Yani tabii bir sürü dalavere döner gerçi yani biliyorsunuz mecbur Fener'i şampiyonluk potasının içine sokmak zorundalar ki bu para dönsün yani. İşte millet izlesin falan filan diye. Yoksa Kur'an çarpsın bak lanet ya. Böyle bir futbolcu toplu. Sene hepsini yine sıraya dizip kiralık, satılık vergi için Elde başka Arda'da kalmadı, kalmadı, kim mince de kalmadı. Kimi satacağız? Satacak alam da yok. Girdi hepsi yine. Borç 10 milyona yaklaşır yani. Allah korusun ya Ali Koç artık defol git takımdan ya. 3-2 yeniyoruz ulan Allah koruyor başka ne 3-2 yeniyoruz şu maçı yendik ya. Of of siz adamı dertten tasadan gebertirsiniz oğlum.